Merhaba arkadaşlar, Ben Ali Gürsu ya da günaydın diyeyim ben size. Şu anda Bulgaristan tarafındayım. Birazdan vatan topraklarına basacağız ayağımızı. Şimdi haftanın ilk günü ne demiştik? Borsanın bir mantığı var. Hep canlı yayınlarda ve son videolarda söyledik. İşte herkes gibi ben de ne diyordum? İşte 2 not artışı gelecek bir yandan Moody's tarafından. Ve bunu zaten piyasa geçen hafta bankalar fiyatladı. Ve geçen hafta endeks 11.000 üzeri tutunma çabası. Bugün şöyle baktığınız zaman açılışta iyi bir açılış, yatay, ufak artı iyi bir açılış ve piyasa eksi döndü şu anda. Yavaş yavaş bankaları vermeye başladılar. 11.000 üzeri endekste artık ben uyarı yapmaktan yoruldum. Lütfen kredi hisse almayın. Hatta 10.000 üzeri endekste de aynı şekilde kredi hisse almayın. BIST 30 hissesi almayın. İlla gel ısrarla Kalekim al, Kuzu al, Dinamik Isı al, Söke al diye ısrar da etmiyorum. Ama iyi bilanço açıklayacak olan temeli sağlam, güzel şirketler var. Bunlara bakmanız lazım. Bunların peşine koşmanız lazım. Artık borsa daha seçici ve dikkatli olmak lazım. Zor bir piyasa var. O yüzden size ben şunu söyleyeyim. Lütfen biraz dikkatli olalım. Seçici olalım. Biraz gözümüz açık olsun. Bu hafta piyasada, yani bu hafta piyasa zaten kötü. Bu hafta borsa tarafında çok büyük beklentim yok. Endeks için 11.000 üzeri tutunma çabası olacak. Piyasa zaten belli. Ticaret dönmüyor. İşler durdu. Araba satılmıyor, ev satılmıyor, ticaret dönmüyor, para dönmüyor piyasada. O yüzden piyasa kötü. Borsa da buna ayak uyduruyor. Bu kadar yüksek faizli bir dönemde borsada çok büyük beklentiye girmek bence yanlış. Bu hafta 2024 iki çeyrek bilançolar başlayacak. Bilanço hareketlerini göreceğiz. Bilançoları konuşacağız. Bilançoları değerlendireceğiz. Çok iyi takip etmek lazım. Çok dikkatli olmak lazım. Çünkü yurt dışında haber akışı da biraz kötü. O yüzden daha önceki yayınlarda söylediğim gibi Amerika'da Kasım'da seçimler var. Seçimlerden önce her zaman Amerika'da ve bazı gelişmekte olan ülkelerde hep olaylar, problemler, sorunlar artmıştır. Dedik, Trump'a suikast girişim oldu. Demez olaydık, adam az kalsın ölüyordu. <clears throat> Yani fazla da böyle canınızı sıkacak tarzda şeyler konuşmak, anlatmak istemiyorum ama hayatın bazı gerçekleri var. Bunları herkes kabullenmesi lazım.
Ben her zaman bu gerçeklere bakarım. Toz pembe bakmam hayata. Gerçekler neyse o. İlk dört devam ediyoruz. Kalekim ana hissemiz olacak dedik. Binho için canlı yayında da söyledim. Binho 1000 liraya gidecek dedim. Enver abinin şirketi. Cumhurbaşkanı yeğeniyle ortak kurdular. Tahtayı 1000 lira yapacaklar. Kalekim'e de artık bize destek olur biraz. Çünkü Kalekim'de de 2025 yılında hedef kaç? 111 TL. Kuzu Geo, Söke, Dinamik Kısa devam ediyoruz. İsteyen benim adımlarımı takip eder. İsteyen de kendi bilir, yapacak bir şey yok. Herkesin seçimine, tercihine sonsuz saygım var. Ben şu sınırı geçeyim. Türkiye ayaklarım bir değsin yere. Akşam saat 23'te YouTube kanalımdaki canlı yayında görüşürüz. Hoşçakalın dostlar. Herkese Allah'a emanet olsun. Her şey o güzel kalbinize göre olsun.